Merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher'ın güzel bir bölümünü tekrarlayacağız. Sadece TV Plus bölümünde olacağız. Bu yüzden size şimdilik hemen TV Plus bölümüne geçiyorum.
Tutma.
İşte beklediğimiz o an geldi. Hadi hep beraber bakalım. İlk eğlencemiz iksirlerle beraber. Bu iksirler gerçekten çok eğlenceli. 3 iksiri de kullanacağım.
<laughs> This will always be my favorite show.
İlk başta hapşurma iksirini kullanıyorum.
<laughs> This will always.
Bastım.
Oh, I feel. <coughs>
Ah şu yıldızlar.
Francis?
Sana sıkıyor.
Not again.
Ay nasıl hapşırıyor ya zavallı. Hasta olmuş, günah ya. Bakın ikincisini nerede kullanacağımı söyleyeceğim.
Yakala.
İşte burada.
That stupid bell again.
Tamam da. Tamam.
I will make sure you'll never bother me again.
Ay nereye gitti bu kadın?
There goes that stupid bell again.
Orada. Pili bitiyor bunun.
İzleyin.
Bunun pili bitiyor.
I will punish you, you little
Yumurta atma, senin yumurta alerjin var.
Oh, I feel.
Ben sana demedim mi yumurta atma, senin yumurtaya alerjin var. Aptal. Ay yumurtaya alerjim var. Neyse dostlar, biz hemen ikincisine geçelim. İkinci iksire geçiyoruz. Şimdi de kahkaha iksirini alıyorum.
This will always be. Oh!
Bakın bunu da nerede kullanacağımı size tek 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 göstereceğim. Kahkaha iksirinin tarafta kullanılması gerektiğini tek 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 size öğreteceğim.
There goes that stupid bell again.
Bunun için biraz masrafa katlanacağız ama olsun. Şöyle hızlıca gidiyorum ki kadın beni görsün. Yani Scary Teacher. Korkunç hoca.
Don't you dare touch my doorbell again!
Ay, kötü bir an oldu ama olsun.
Stay out of my house, you little brat!
İzleyin. Kahkaha iksirini burada kullanacağım.
I will make sure you'll never bother me again.
Eyvah!
I will make sure you'll never bother me again.
Mükemmel! Şimdi kahkaha iksirinde. Çok fazla bağırma.
Oh!
Biliyordum. Şimdi ikinci iksire geçebiliriz. Ay pardon, üçüncü. Evet arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi üçüncü iksiri aldık.
<laughs> This will always.
Bastım.
Oh! Hey! What's happening?
Yolumuza ilerledik. Ah şu yıldızlar. Ah.
What's going on? What's happening?
Aferin aferin, sen güzelce dans et. Şimdi iksiri kullanacağımız yere gidelim. Kadını bu odaya çekmeliyiz. Bunun oradan çıkması lazım. Mükemmel. Böyle sık sık zıplayayım da beni görsün yeter ki.
Stay out of my house, you little brat!
Şahane.
Tam da disco odasında. <laughs> Ben de oynayayım. Bay bay. Sen oyna. Hadi bari görevi de yapalım, gidelim artık. 3 iksiri de bu bölümde kullandık. Bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Cizeti kardeşler, kırmızı C olan bu arada, ona abone olmayı unutmayın. Ayrıca Murat İşçi'ye de abone olmayı unutmayın. Hepinizi güvenle bekliyorum, sağlıkla bekliyorum. Bu bölümü beğendiyseniz yorumlara yazabilir ve eğlenebilirsiniz hep beraber. Şimdi bakın size de bu anda göstereceğim. Yarı kazanıyorsun, yarı kaybediyorsun. Bakın hem kazanacağım hem de kaybedeceğim. Şaka gibi. Ay olmadı şu an.
I will make sure you'll never bother me again.
Evet.
No! What happened to my TV?
Ay olmadı.
My favorite show was about to start.
Neyse. Bir şey olmaz. Artık sağlık olsun. Tekrar dedim ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz like'lar tıklayın. Hepinizden güzel güzel like'lar bekliyorum. Hoşçakalın.